Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Bu videomuzda köklü bir değişime gidiyoruz. Hastalıklı olan bu bitkileri budadım. Yaprakları yosun tutmuştu ve formları çok kötüydü. Kökten budadım. Kökleri burada. Bu şekilde kökten budadım. Bunlar yakın bir zamanda tekrardan filiz vereceğini düşünüyorum. Bakalım bunları da kökten budayasım var. Ne olacak bilmiyorum. Biz eğer düzelmezlerse bunları da kökten budayacağım. Bazı kobambaları da budadım. Onları çöpe attım. Yeni bitkiler gelebilir. Geldiği zaman tekrardan ekim yapacağız. Ama şu anlık bu bokopoları kestim. Kobambaları biraz kısalttım arkadaşlar. Hatta bakın burada yeni yerlere kısa kısa diktim. Bunlar bu şekilde. Şimdi bir dip çekimi yaptım. Su değişimi yapıyorum. Bakalım sık su değişimiyle buradaki bitkileri de kurtarabileceğiz mi? Göreceğiz. Şimdi ben bu suyu doldurayım. Daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, su değişimimiz bitti. Şu an bir Excel uygulayacağım akvaryuma. Sizinle birlikte Excel'i bulayım. Evet, Excel burada. Hemen bir enjektörle akvaryuma biraz Excel uygulayacağım. Excel yosunlara karşı önemli etkide savaşan bir gübre çeşidi. Şöyle tek elle bir yandan da akvaryumu göstereyim. Açmaya çalışıyorum. Şöyle Excel sıvı karbon. Şöyle 4 cc kadar akvaryum çıkışının olduğu yere basıyorum ve bu kadar. Şimdi bunları buraya koyuyorum. Birazdan yerine kaldırırız. Videomuza devam edelim. Şimdi tekrardan anlatayım neden kökten budadım. Aslında köklerini çıkarmadım. Dipten budadım. Aynı ilerleyen zamanlarda eğer kökten çıkarsa bu şekilde filiz vereceklerini planlıyorum. Bu işlerle uğraşan bir hobici abimle görüştüm. Bu şekilde yapmamı tavsiye etti. Bu da olmazsa komple akvaryumu içinde bulunan bitkileri temizleyeceğim. Tekrardan sıfır bitki ekimine başlayacağız. Çok güzel bitkilerim vardı ama bir yosun patlaması sonucunda, bakın hatta burada var. Bir yosun patlaması sonucunda görsel olarak akvaryum pek hoşuma gitmemeye başladı. Bitkilerin sağlıkları çok kötüye gidiyordu. Şimdi sizinle birlikte balıklarımıza bir yem verelim. Sabah yemlemesi yapmadım.
Görsellik açısından şöyle iki tane bunlara tablet yem vereceğim. Balıklar da korktu bitkileri kökleyince, daha doğrusu kesince. Ama ne kadar şimdi kötü gözükse de ilerleyen zamanlarda tekrardan iyi olacağını düşünüyorum. Bakalım, birazcık bekleyelim. Bunlar birazdan gelecektir zaten. Kokusunu alan zaten bu yeme bayılıyorlar. Bu arada gerçekten güzel kılıç kuyruklarım var. Gelmeye başladılar. Bitkileri keserken her taraftan yavru çıktı. Ne yalan söyleyeyim. Gerçekten bitkili akvaryum bu konuda başarılı ve ben bunları uzun bir süredir canlı yemle besliyorum. Hemen söyleyeyim. Mikro kurt, Grindal kurdu, sirke kurdu ve su piresiyle bunları destekliyorum. Gerçekten renkleri efsane oldu. Bunları satın almak isteyenler aşağıda bir link bırakacağım. Bu linke tıklayabilir. Bunu ben satışını yapıyorum. Alıcı ödemeli bir şekilde her tarafa kargoluyorum. İstediğiniz adrese kargo size ait. Bu şekilde hem sınırsız canlı yem almış oluyorsunuz bunları üretip. Gerçekten hem balıklarınızı hızlı büyütüyorsunuz hem de renkleri bir o kadar canlı oluyor. Tamam, kuru yemler güzel. Artemiyalar çok iyi ama özellikle artemiyalar çok pahalı, aşırı pahalı. Hem artemia çıkarımı da bir o kadar zahmetli. Mikro kurt, Grindal kurdu gibi kurt türleri hem balıklarınızı üremelerini teşvik ediyor hem de yavru balıklarınızın boylanmasını önemli derecede etkiliyor. Neyse, almak isteyenler bana ulaşabilir. Instagram'dan yazabilir. Koyduğum linke tıklayabilir. Sahibinden.com'dan satışını yapıyorum. Almak isteyenler dediğim gibi alıcı ödemeli kargolarla sizlere yolluyorum. Sadece kültürü yolluyorum, bilginiz olsun. Yani mikro kurt, bir kurt tabağı düşünün. Mesela şöyle balıkları da korkuttuk. Mesela bu benim üretim kabım. Hemen size kurtları göstereyim. Mesela mikro kurttan örnek veriyoruz. Bunları nasıl odaklayabilirim? Bakın arkadaşlar, şuraya odaklanmanızı istiyorum.
Bakın kıpır kıpır mikro kurt. Bu kültürü henüz yeni yaptım. O yüzden tırmanmalar yok. Ama fotoğraflardan da görebilirsiniz. Buradan size ben işte diyelim bir yemek kaşığı bu lapa gibi şeyden veriyorum. Bunun içinde milyarlar adet mikro kurt, belki daha fazla. Yani sayısını söyleyemeyeceğim derecede çok fazla mikro kurt vardır bunun içinde. Şurada daha çok belli oluyor. Bakın ekmeğin üstünde kıpır kıpır. Bu karışım nasıl yapılır? Zaten ben videomda bunun ben videosunu çektim. Sizlerle paylaşmıştım. Oradan izleyebilirsiniz. İşte bunu koyuyorsunuz. Bu şekilde başka bir derdi yok. Belli bir süre sonra kurtlar yukarı doğru tırmanmaya başladıkça siz bunu bir fırça yardımıyla balıklarınıza veriyorsunuz. Bu kadar basit yani. Hiçbir kokusu yok, derdi yok, tasası yok. Bir saklama kabıyla her şeyi çözüyorsunuz. Bakın yemin birini düşürmüşler. Aşağıda parçalıyorlar resmen. Karidesler zaten aşırı derece saldırganlaştı. Yani yem gördü mü direkt kapıyorlar. Çok iri boyuta ulaştı benim karidesler. Yaza doğru tekrardan bir göl macerası yaparız. Video çekeriz. Yeni karidesler falan toplayabilirim. Of, bayağı da saldırdılar. Bütün kılıç kuyruklar falan, yavrular da dahil. Hepsi üşüştü. Yani bu yeme bayılıyorlar. Siz de alabilirsiniz. Bitkisel bir yemdir. Bu arada arkadaşlar şöyle ufaktan ben hangi şeyleri satıyorum size bilgi vereyim. Canlı yemler olarak Grindal kurdu, su piresi, sirke kurdu, mikro kurt. Bunların ben satışını yapıyorum. Şu anlık balık satmıyorum. Şöyle, eğer Antalya çevresindeyseniz cüce vatozlardan belli bir adet satabilirim. Belli bir boyutta. Çok satmak istemiyorum çünkü bir öncekinde aşırı derece sattım ve kendime vatoz kalmadı. Bir de üremeleri o zaman yavaşladığı için kendimde bile çok az bir şekilde vatoz kalmıştı. Ben vatozların büyük bir kısmını kendime ayırıyorum. Ama almak isteyenler yine ücret karşılığında Antalya içerisinde alabilir. Şehir dışına balık gönderimi arkadaşlar ben güvenemiyorum. İlk defa yapacağım için balıkta. O yüzden herhangi bir ölüm karşısında ben şey kabul etmiyorum. Ama işte canlı da olduğu için pek de gönderisim yok. Neyse, ilerleyen zamanlarda belki satışını yaparız.
Ama Antalya içinde vatoz almak isteyenler de bana ulaşabilir. Bilginiz olsun. Bakın maşallah bayağı da yediler. Buradaki bitkiyi de kesince burası komple boşaldı yani. Bayağı bir yer kaplıyormuş. Yeni filizler verince burası çok tatlı olacağını düşünüyorum. Çünkü yeni yeni yeşil yapraklar buradan çıkacaktır. Maşallah bayağı da güzel oldu. Bakın benim üretim yerim burası canlı yemlerde. Şu mikro kurt, mikro kurt, mikro kurt. Bunlar şurası Grindal kurdu. Bu da sirke kurdu. Henüz bunun ben videosunu çekmedim. Tam böyle üretim yerini hazırlama videosunu çektim. Ama hasat videosunu çekmedim. Onu da ilerleyen zamanlarda çekeceğiz. Ama şu an onu yiyecek balığım yok. Onu yiyecek olan balık koridoras yavrusu, işte melek yavrusu, tetra yavrusu, diskus yavrusu gibi, yani çok çok küçük balık yavruları o yem için çok ideal. Çünkü çok ince küçük bir canlı yem. Bu benim büyük balıklar belki görmez ama buradaki küçük yavru balıklarım bunu görebilir. Şöyle düşünüyorum. İçinde sirke de olduğu için balıkların hazmını da kolaylaştıracağını düşünüyorum. Çünkü sirke bir antibiyotik gibi bağırsakları da düzenleyeceğini düşünüyorum. Bu da tabii araştırabilirsiniz. Bilginiz olsun. Benden bugünlük bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.